Evet arkadaşlar, Mozaik Intro'nun çözümüyle başlayalım. Birinci soruda bizden yapılan deneyin yapılma amacını söyle istiyor. Yapılma de- amacı en son cümlede verilmiştir arkadaşlar. Gerçek deneye sıra geldiğinde cevabın yanlış olduğunu bildiği halde diğer katılımcılara uyum sağlayıp onun da yanlış cevap verdiği gözlemlenmiştir. Yani davranışlarımız diğer insanlardan etkilenmiştir. Bu deneyin yapılma amacı budur. Aslında doğruyu bildiği halde diğerlerine uyarak yanlış cevap veriyor. Doğru cevabımız Adana. ikide bu cümlede Sait Faik'in hangi yönü vurgulanmıştır? Modern Türk hikayeciliğinin öncülerinden olan Sait Faik, edebiyata getirdiği farklılıklar nedeniyle kökü kendisinde olan bir yazar olarak kabul edilir. Sait Faik ne yapmış? Edebiyata farklılıklar yani yenilikler getirmiş. Dolayısıyla kendi alanınca yeni, yenilikçi olması doğru cevabı olacak. üçte biz çocuğu düşünceleri olan bir birey olarak görmüyoruz. Hatta insan yerine koymuyoruz. Oysa o küçük bir insan. Niye böyle yaptığımızda çözdüm. Bir insanın değeri gücü kadar vardır. Denizli doğru cevabımız arkadaşlar. dörtte gazeteci röportaj yapmak için bir yazarın evine gider. Yazarın morali çok bozuktur. Neredeyse dünyası başına yıkılmıştır. Gazeteci yazara ne oldu size böyle dediğinde yazar şu cevabı verir. Roman yazıyorum. Neden böyle üzgünsünüz o halde? Son bölümde adam sevdiklerini geride bırakarak gurbete gitti. Engel olsaydınız, o bölümü değiştirseydiniz, yazar sizsiniz sonuçta. Kafasına koymuş bir kere, o artık gidecek. Bu parçadan hangisi çıkarılabilir? Roman yazarı romanı yaratıyor olsa dahi kurguya müdahale etmiyor. Yani kaleminin akışına müdahale etmiyor. Kendisini sınırlamıyor. Yani romanlarında gereği gibi davranıyor ve yazarı bile olsa bir romanın akışına karışamıyor. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Başarılı olmak için ne kadar çok çalışırsan, çabalarsan şansın o kadar açık olur ya da çok olur diyebiliriz. Bunu da A şıkkındaki başarıya ulaşmak için çaba gösterirsen şans da seninle olur şıkkıyla anlamca en yakın olarak verebiliriz arkadaşlar. altıda kesin olarak çıkarılacak yargı hangisidir diyor. Gıda israfı sorunu son zamanlarda tüm dünya genelinde önlenmesi ve çözüme ulaştırılması için çaba harcanan açlık, iklim değişikliği gibi diğer güncel sorunların arasına girmiştir. Bu cümleden kesin olarak çıkarılacak yargı aşağıdakilerden hangisidir? Dünya genelinde çözülmesi gereken sorunlara eklenmiş mi bu gıda israfı sorunu? Eklenmiş. Yani yeni bir sorun olarak gıda israfı sorunu çözülmesi gereken konuların içerisinde yer aldığından dolayı doğru cevap Ceyhan.
Bu metnin yazıldığı türle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hep duymuşsunuzdur. Yeri gelir komşuluk akrabalıktan da önde gelir. Bana sorarsanız o eski komşuluk ilişkileri kalmadı artık. Hatta ne yazık ki komşuluk anlamını yitirdi. Siz de çevrenizde görüyorsunuzdur. Apartmanlarda birbirini tanımayan, birbirleriyle konuşmayan birçok sözde komşu var. Komşuluk sadece maddi yönden değil, manevi yönden de önemli değil midir sizce? Şimdi burada kanıtlama amacı güdülmeden öznel bir üslupta bir deneme, bir sohbet havası hissediyoruz değil mi? Samimi bir üslup var. Okuyucuyla sohbet ediyor gibi aktarılmış. Ancak burada bir olay örgüsü var mı? Yani komşuluk ilişkisini anlatırken işte apartmana girdim, sonra yukarıya katıma çıkarken bir komşumla karşılaştım, ondan sonra şöyle oldu, böyle oldu gibi bir olay örgüsü yer almıyor. Dolayısıyla olay örgüsü çevresinde dile getirilmemiştir. Bu bir düşünce metnidir ve düşünce metinlerinde sohbet, gezi yazısı, fıkra, makale gibi metinlerde olay örgüsü olmaz. Bu parçada anlatılmak isteneni en iyi özetleyen söz hangisidir? Anlatılmak istenen ikinci cümleden itibaren başlıyor. Küçük bir çocuğa umut olabilmek, onun kalbine girebilmektir zenginlik. Yani para e, harcayıp har vurup harman savurmak ya da e, zenginim param var diye sürekli harcamalar yapmak zenginlik değildir. Zenginlik sahafta satılmamış bir kitabın üzerindeki tozu silmektir. Yani gerçek zenginlik düşünmek, okumak, birinin gönlüne girip ona umut olabilmektir. Bolu. Altı çizili bir söz var. Bu söz, bu atasözüyle ilgili hangisinin çeliştiğini soruyor. Bu atasözü nedir arkadaşlar? Besle kargayı oysun gözünü. Yani sen ne kadar kendinden verirsen ver o gene de senin kıymetini bilmesin. Senin yaptıklarının farkında olmamış gibi davransın. Besledik büyüttük danayı, şimdi tanımaz oldu anayı. Bunlar aynı anlamda, eş anlam. Kötülük her kişinin kârı, iyilik er kişinin kârı. Bu da eş anlam. İyilik et denize at, balık bilmezse halik bilir. Bu da eş anlam. Ancak iyilik eden iyilik bulur, tam tersi burayla zıtlaşıyor. Çünkü yukarıda bize çok fazla iyilikten maraz doğabileceği söylenirken aşağıda da iyilik yapmaya devam et e, önerisi var. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli. Şimdi bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Hale, İrfan, Yasin ve Cansel adlı dört tane öğretmenimiz var ve bunlar yurt dışında Almanya, Azerbaycan, Özbekistan ve Tunus'a görevlendiriliyor. Bunların branşları ve yaptıkları, görev yaptıkları ülkelerle ilgili şunları biliyoruz. Her öğretmen farklı ülkede. Cansel sosyal bilgiler öğretmeni ve Özbekistan'a gitmiyor. Bu bilgi dursun. İrfan müzik öğretmeni değil ve Tunus'ta görev yapıyor. İrfan'ı Tunus'a yerleştirdik. Eee... Almanya'ya giden kişi matematik öğretmeni ve bu kişi Yasin değil. Şimdi ben İrfan'ın Tunus'ta görev yaptığını, Cansel'in sosyal bilgiler öğretmeni olduğunu ve Özbekistan'a gitmediği bilgilerine sahibim. Ve bir de matematik öğretmeninin Almanya'ya gittiğini ancak bunun Yasin olmadığını biliyorum. Demek ki matematik öğretmeni kim arkadaşlar? Hale. Bunu buradan çıkaracağım. Demek ki Hale Almanya'ya gidiyor. E, İrfan Tunus'a gidiyor.
Sosyal bilgiler öğretmeni Cansel de nereye gidiyor? Şimdi bakacağız ona. Özbekistan'a gitmiyor. E, Tunus ve Almanya'ya giden belli. Elimde Azerbaycan ve Özbekistan kaldı. E, Cansel sosyal bilgiler öğretmeni Özbekistan'a gitmediğine göre Özbekistan'a gidecek olan kişi müzik öğretmeni olan Yasin olacak. Sosyal bilgiler öğretmeni Cansel de Azerbaycan'a gidecek. Yani doğru cevabımız Adana. Yasin müzik öğretmenidir. Diğer bilgiler yanlış çıkıyor bu yaptığımız tabloya göre inceleyebilirsiniz. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Gökteki güneş sönse vazgeçmem. Bir şarkı sözünden alınmış bu. Söz sanatının açıklaması yapılmıştır diyor. Dünya tersine dönse vazgeçmem de ne var arkadaşlar? Dünya tersine dönebilir mi? Hayır. Yani mümkün değil bilimsel açıdan. Belki bir gün döner ama şu an çok zor. Dolayısıyla biz buna abartma diyoruz. Abartma söz sanatı kullanılmıştır. Denizli şıkkında da bu açıklanması yapılmış bir özellik olduğundan çok az veya daha fazla gösterilmiştir. on ikide bu sözleri söyleyen kişinin asıl yakındığı durum aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Her şey iki binli yılların başında hayatımıza giren kısa mesajlarda ünlü harfleri yok saymamızla başladı. Ardından S L M, M R B gibi kısaltmalar girdi yazışmalara. Günümüz Türkçesi yüzlerce yeni sözcük, kısaltma ve emoji figürlerine teslim olmak üzere Türkçemiz hızla tatsız, yapay bir hale geliyor. Yani Türkçemiz yozlaşıyor, geriliyor. Yabancı dillerden kullanımları biz dilimize kattıkça ya da kendi dilimizin kelimeleri üzerinde oynayıp kısalttıkça bizim dilimizde yozlaşma, gerileme, zayıflama oluyor. Doğru cevap Bolu. Bu parçada aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Evet, burada İsveçli ayrılmış. İsveçli birleşik olacak. Kesme işareti olmayacak. Adana'yı eledim. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar her zaman ayrı yazılır. on dört gün derken on ve dördü birleştirmiş, yanlış, eledim. Sert ünsüzle biten kelimeler sert ünsüzle başlayan ekler alır. sıfır beş kırk üç D değil üç sert ünsüzdür. Ç harfi sert ünsüzdür. Patlayan bir ünsüzdür. Dolayısıyla kırk üç T olacak. Trabzon'la kullanım olacak. Kurum ve kuruluş adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Zaten burada A B D'yi doğru yazmış ve bir kurum kuruluş adı geçmediği için doğru cevap Ceyhan. on dörtte ya yerlaşla bırakılan yerlere sırasıyla sorumluluktan sonra noktalı virgül, sezgi, zeka aynı anlama gelen kelimeler olduğu için virgül koyacağım arasına. Şudur dedikten sonra bir açıklama yapıyor ve büyük harfle başladığı için iki nokta koyacağım. İki noktanın sonunda açıklama bittikten sonra da nokta koyacağım. Çünkü sağlamak diyerek orada bir fiilimsi kullanarak bir yargı belirtmiş. Oraya bir nokta geliyor. Güllere su vermesini istedi kızından. Kızından neyi istemiş? Su vermesini. Belirtili nesne var. Onun parmakları güllere daha çok yakışırdı, yakışırdı yüklem. Her zaman, ne zaman suyla dolu olurdu? Her zaman zarf tamlayıcısı. Bu altı çizili kelimelerde özne yok.
Bu metnin anlatımıyla ilgili hangisi söylenemez? Benzetmeye yer verilmiştir. İnsan ömrü de mevsimleri andırır. İnsan ömrü mevsimlere benzetilmiş, eledim. Tanımlama birinci cümlede yapılmıştır. Sonbahar nokta nokta dır diyor. Dır dir tanımlama cümlesiydi, unutmayın. Örneklendirmeden yararlanılmıştır. Direkt olarak mesela kökünü vermiş. Örneğin, mesela bunlar örnek verirken kullandığımız kelimeler. Dolayısıyla kişileştirme yok arkadaşlar. Doğru cevap Bolu. on yedide bu cümlenin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cümlenin sonunda yer alan kelime ne? Yüreğine. O bir mastar al, e, alabiliyor mu? Yürekmek olmuyor. Fiil değil zaten. Ve bu cümlenin yüklemi de değil. Yüklem bir önceki kelimede çalışıyordu. Yani bu çalışmak kökünden geliyor. Fiil, devrik ve olumlu cümle. Çalışmıyordu demiyor bana, değil mi? Mame olumsuzluk almamış. Doğru cevap Ceyhan. Hangisinde çatı özelliği aranmaz diyor. Bizim çatı özelliği aramadığımız tek şey neydi arkadaşlar? İsim cümleleri. Çocuklara değer kazandırmadaki en iyi yöntem oyundur. Oyun idir. Ek eylem alarak oyun isim kökü fiil olmuş. Doğru cevabım Adana. Şimdi burada bu tabloya göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. B'ye bakalım hemen. Tüm sesli harflerde önce kalın sonra ince harfler kullanılmıştır. Sesli harflere bakıyoruz. Önce kalın sonra ince değil arkadaşlar. Bakın B, Ç, D, E, F, G derken hep sesli harflerde inceler kullanılmış. İnce ve kalın harfleri buraya yazdım. Doğru cevabım Bolu. yirminci soruda ise hangisi yanlıştır diyor. iki bin yirmi iki matematik puanında Türkiye ortalaması O E C D ülkelerinin üstündedir. O E C D ülkelerinin ortalaması iki bin yirmi ikide dört yüz yetmiş iki, Türkiye'nin ise dört yüz elli üç. Yani arada nereden baksanız bir on dokuz sayılık fark var ve Türkiye dört yüz yetmiş iki ile altta kaldığı için doğru cevabım Denizli arkadaşlar.